Bingöl'de bölgesel minikler futbol şenliği düzenlendi. beş ilden iki yüz kırk çocuğun katıldığı şenlik renkli görüntülere sahne oldu.
Tamam. Aferin.
Bingöl'de düzenlenen ve beş ilden iki yüz kırk çocuğun katıldığı U on bir U on iki Bölgesel Minikler Futbol Şenliği renkli görüntüler oluşturdu. Bingöl'de İl Gençlik ve Spor Müdürlüğü ile Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu'nun koordinesinde U on bir U on iki Bölgesel Minikler Futbol Şenliği düzenlendi. Futbol şenliğine Bingöl başta olmak üzere beş ilden iki yüz kırk çocuk katılım sağladı. Çocuklar iki gün boyunca tatlı bir rekabet içinde müsabakaları sürdürdü. Merkez Karşıyaka Mahallesi Şehir Stadyumunda düzenlenen futbol şenliğinde renkli görüntüler ortaya çıkarken, şenlik sonrası çocuklara çeşitli hediyeler verilerek memleketlerine gönderilecek.
Ee, A S K F e, başkanlığımızla birlikte ortaklaşa düzenlediğimiz beş ilimizin katıldığı on iki yaş grubundaki çocuklarımızın futbol şöleni, daha doğrusu spor şöleni iki yüz kırk kişinin katılımıyla cumartesi e, sabah sekiz itibariyle başlatmış bulunuyoruz. E, böylesi turnuvaların çocuklarımızın hem fiziksel hem zihinsel gelişimlerine son derece etkili olduğunu biliyoruz.